Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir çarla karşınızdayım. otuz M'lik bir mage'im var. Belki otuz M bile etmiyordur. Önce mage'imize bakalım. Olmazsa olmazımız Lupus Staff. Bir tane M P Recovery Staff'ımız olacak. E, Lupus, Lycon, Lobo bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Hangisini bulursanız. Olimpiyada ben bunu on beş M'den aldım. Yaklaşık da fiyatları on beş yirmi M civarındadır. E, çoğu serverda da aşağı yukarı böyledir. Bir tane H P Recovery staff'ımız. Bu da olmazsa olmazımız. Hiçbir şekilde can potu kullanmayacağız. Bir nova atacağız, canımız fullenecek. Bunu B M'den bulabilirsiniz. Bosslardan falan düşürebilirsiniz. Rahatlıkla bulabilirsiniz. Onun dışında Old F R'ler üç M'den altı M eder. Old E P üç M, Old Skebel iki üç M. Yani toplasanız şu char otuz M ya ediyor ya etmiyor. İki tane Rons yedi var. Bunları günlük questlerden yaptım. Eski serverlarda biliyorsunuz günlük questler var. Mithril, işte Rons, Trial görevi var. Ee, şu taştan iki tane olduğu zaman bir tanesi rastgele artı üç, artı beş veya artı yedi. Artı yedinin oranı tabi bayağı düşük. Onlardan veriyor. Bana artı yedi donluk verdi. Bunu da artı yediye kendim bastım. Neyse, diğerleri de görev shell'lerimiz. Masrafsız bir şekilde otuz M'lik mage'imizle farmlayacağız. Neden mage'e geçtim? Ee, C Z'ye gidemiyoruz. C Z'de her yer dolu. Malum karantina günleri. Onun dışında da Ramazan geldi. Oyunda çok fazla oyuncu var. Stone Golem'ler dolu, H T B dolu, H T C dolu. Biliyorsunuz S T R Priest'im var. Mage'imle farmlayıp S T R Priest'imi dizeceğim. Olay bu. Masrafsız bir şekilde burayı farmlayacağız. Onun dışında slotla ilgili şundan bahsetmek istiyorum. Raven Harpy slot çok dengesiz bir slot. Bir saatte sekiz M D, dokuz M D de alabilirsiniz. iki üç M S alırsınız bunun yanına. bir M D, bir M S de alabilirsiniz. Öyle bir slot. Yani burayı farmlayacak arkadaşlara tavsiyem en az iki üç saat slottan ayrılmamaları. Biz bugün burayı bir saat olarak çekeceğiz. Ee, iki saat çekmek isterdim fakat saat çok geç oldu. Kanala da video atmam gerekiyor daha fazla geç olmadan. İlerleyen günlerde istekleriniz doğrultusunda burayı uzun soluklu farmlayabiliriz. Ee, mobların bu güncellemeden sonra yaklaşık bir yıl falan oldu herhalde bu güncelleme. Biliyorsunuz mobu uzağa çektikten sonra mob tekrar geri gidiyor. Çok fazla uzağa çekemiyorsunuz. Ben de uzun bir süredir mage oynamadığım için slotu bir beşli keseceğim, döneceğim bir beşli keseceğim. Yani çok büyük bir kaybımız olmayacak çünkü bunları onlu olarak kestiğim zaman da gelip burada oturup mobun geri çıkmasını bekliyoruz. Aynı şey zaten mana veya can potundan bir giderimiz olmayacağı için bir kaybımız yok. Ee, videodan önce onlu olarak dönmeyi denedim ama mal gibi X P attım. Çünkü bayağıdır mage oynamıyorum. İlla ki burayı onlu dönen arkadaşlarımız vardır ama bugün bir antrenman olsun. İlerleyen günlerde burayı onlu bir şekilde istekleriniz doğrultusunda uzun soluklu üç dört saatte çekebiliriz.
Ayrıyetten şundan da bahsedeyim. Bizim serverımızda M D değerli. E, buy fiyatları bir yüz, bir iki yüz, sell fiyatları da bir yedi yüz elli, bir sekiz yüz civarında. Yeni serverlarda maalesef tabi bu fiyatlar çok düşük. beş yüz K, bir M arasında M D'ler gidip geliyor ama her yer dolu. Yani yeni serverlarda özellikle. Olimpiyada bile her yer dolu. Yeni serverlarda aklınıza gelebilecek her yer dolu. Ya Gavolt'a, Kejon'a gidiyorsunuz, orada bile Geniyeli veya makrolu adamlar var. Boş duracağımıza burada gelip sakin bir şekilde mage ile masrafsız bir şekilde farmlayacağız. Slota başlayalım. İlk başta birlikte dönelim. Önce nasıl keseceğimi göstereyim. Dediğim gibi uzun süredir oynamıyorum. O yüzden çok iyi değilim. Şimdi mage oynayan arkadaşlar kesin hoşlanmayacaklardır bu durumdan ama bir şekilde döneceğiz. Şu staff'ın güzelliğini de göstereyim size. M P Recovery staff'ınız. Bu staff olmazsa olmaz. Şimdi canımı da biraz azalttım direkt. Bir Nova attım. Manam fullendi. Şimdi H P Recovery'yi takıyorum. Bir Inferno atalım. Canım fullendi. Nova attığım zaman tabii daha yüksek oranla. Bu şekilde masrafsız bir şekilde burayı bir saat boyunca farmlayacağız. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Bir saatin sonunda görüşmek üzere. Arkadaşlar bir de şundan bahsetmek istiyorum. Yeşil peri burada olmak zorunda. Neden? C Z'de farmlayamıyoruz. C Z dolu. Yani olimpiyada bile gidersiniz. Bir saat farm yapayım dersiniz. Toplam yaptığınız farm süresi on beş dakika olur. Yani kasacağınız şey iki M üç M olur. O yüzden petimizi de çıkarmamışız. O yüzden yeşil periniz olmak zorunda. Madem burada farm yapıyoruz, o zaman yeşil periyle farmlayalım. Bu toplayacak mı kutuları? Sanırım toplamayacak. Biz toplayalım bu turu elimizde. Evet, başka M D M D güzel güzel. M D'yi son anda aldık valla. İlk turda M D aldık videoda şansımıza. Başka slotla ilgili diyecek bir şey olursa videoyu açarım, aklıma gelen bir şey olursa. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bir de şöyle bir hareket var. Mobu çekiyorsunuz. Şunu takalım. Mesela bunları ortaya topladınız. Sağ sol yaptığınız zaman mob oraya doğru gidecek. Ve gördüğünüz gibi size zaman kazandırmış olacak. Yani slide atar gibi şöyle sağ sol yaptınız. Slide atar gibi ama daha basit. O kadar komplike bir hareket değil. Bir daha yapalım. Sağ sol yaptık. Bakın moblar oraya gitti. Bu hareket de işinize çok yarayacaktır. Bunun galiba bir yanlışlıkla pot bastım orada. Bunun bir adı vardı galiba ama tam hatırlamıyorum. Bunu da bahsedeyim. Başka aklıma bir şey gelirse. Aklım da bugün yani yarım yarım çalışıyor. Tekrar sizi rahatsız ederim. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, farmın sonuna geldik. Şöyle T S'mizin de on saniyesi kaldı. Slot bize dropları yağdırdı. Toplam altı tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, aynen altı tane M D aldık. Bir ton atalım. Üstümüzde iki tane çöp var, onları satalım. yüz otuz yedi tane mana potu kastık. Bunlar olimpiyada sekiz K. Şimdi hepsini hesaplayacağız. Önce bir şunları satalım.
Ee, sanırım bir artı bir gelecek olimpiyada. O yüzden bu görev itemlerini saklayacağım. bir artı bir geldiği zaman pazarda beş K'dan veya pazarcılara iki üç K'dan falan satabilirim. Ama onları şimdi değerlendirmeye almayacağız. Slot dediğim gibi seksen level mob. Biz de seksen level'ız ama e, bize M S atmadı. Onun yerine altı tane M D attı. M D'ler bizim serverımızda bir yedi yüz elli. Siz de kendi serverınıza göre hesaplayabilirsiniz. altı tane M D on M beş yüz K yapıyor. Bir tane Dex Scroll attı. Bu da beş yüz K. Ekledik bunu da on bir M. Üstümüzde de, e, bir M iki yüz K var. on iki M iki yüz K. Allah bereket versin arkadaşlar. Yani C Z'ye çıkacağız. Kafayı yiyeceğiz. Gelip gelip darlayacaklar, tek atacaklar. Ya burası olimpiya bir de. Öyle böyle çarlar yok. Ee, çöp slotunu gideceğiz, farmlayacağız. Saatte altı yedi M kasacağız. Onları da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama geldik buraya. Şansımız da yaver gitti. Ee, ya altı tane M D almaya da bilirdik. üç tane de alabilirdik. Ya benim gö- burada göstermek istediğim şey bomboş bir çarla, yani otuz M'lik bir çarla bir Iron Bow parası bile etmez şu çar. otuz M'lik bir çarla bir saat boyunca sıfır masraf farm yaptık. beş tane H P potu kullandım. Bu da uzun zamandır mage oynamadığım için hata yaptığım yerlerde beş tane bir saat boyunca mana potu kullandım. Buna da yanlışlıkla üç kere bastım mana potuna. Ee, bu arada on iki M iki yüz K dedik. yüz otuz yedi tane de mana potu var. Ee, yüz tane desek sekiz yüz K para eder. Burası da dok-, yani yaklaşık dokuz yüz K falan. Toplam arkadaşlar bizim kastığımız para bir saatte on üç M. Allah bin bereket versin. İstek slotlarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, beğenip beğenmediğinizi butona basıp belli ederseniz çok sevinirim. Görüşleriniz benim için önemli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.